Hepiniz mutlaka görmüşsünüzdür. Çam kese böceğinin yaptığı zararı. Çam kese böceğinin popülasyonu çok fazla ise bütün ağacı, bu ağaçta gördüğünüz, bu fidan, genç ağaçta gördüğünüz gibi bütün yapraklarını yiyerek onu çıplak bırakıyor. Ama bir şey için üzülmeyin lütfen. Bunu hepsini yedikten sonra bakın Nisan ayında tekrar tekrar sürgün vermeye başlıyor ve hayatını devam ettiriyor. Yani sekonder zararlı. Gün sayısının fazla olduğu zamanlarda çam kese böceğinin popülasyonu artmakta ve eğer bir ağaca 3 yıl 4 yıl gibi sürekli arıza olursa o ağacı zayıflatmakta ve diğer mantar ve böceklere karşı da zayıf hale getirmektedir. Bu çam kese böceklerinden nasıl kurtulabiliriz? Evet, biraz evvel söylediğim gibi mekanik olarak onları tek tek toplayarak ama onları keselerin içinde bu zararlara karşı avcı dediğimiz böcekler de olabiliyor. O yüzden bundan uzaklaşılmıştır keselerin toplatılarak yakılmasından. Biraz evvel söylediğim gibi yumurta koçanlarını toplayabilirsiniz. Toprak altındaki krizalitlerini toplayabilirsiniz. Ama doğal mücadele içinde bir böcek var ki kalasoma dediğimiz, onlar laboratuvar ortamında yetiştirilerek ormana salınmakta ve bu keselerin içindeki çam keseleri tırtıllarının enselerinden yapışarak onların hayatiyetini kaybetmesine neden olmaktadır. Önemli bir şey söylemek istiyorum burada. Sakın ola ki sizler elinizi şu çam kese böceklerine değdirmeyiniz. Çünkü tamamen alerjik ve hatta ölüme kadar varan sonuçlar doğuracak şekilde zararlıdır. Biz bu keselerin içini şu anda boşunu görüyoruz. Buradan çıkan çam kese tırtılları ağacın gövdesinden inerek toprağın altına doğru gitmekteler ve orada pupa olarak tekrar yeryüzüne çıkmayı beklemekteler. Evet, tekrar dikkatinizi çekiyorum. Elinizi sakın sürmeyiniz. Zehirlidirler ve alerjinizi en üst seviyeye taşıyabilirler.